En sevdiğiniz şarkıcı?
Türk şarkıcılardan Yalın'ın şarkılarını dinlemeyi severim.
Peki bunu test edelim mi?
Olur.
beş saniyeniz var hocam.
Yeniden.
Doğru hocam.
Az bir şey anlarız yani. Bu basit oldu ya. Bu kıyak mı oldu, ne oldu bu şey? Ellerine sağlık zalim.
Doğru. ikide iki gidiyorsunuz hocam.
Abi bunu biliyorum ya. Ya bir tane şarkı var da.
Aklınızdan gelen ne hocam?
Ama pas diyorum ya.
Benimkiydi hocam. Son şarkıyı açıyorum hocam.
Bu zormuş lan.
Hocam çok ünlü bir şarkı bu arada.
Abi nasıl ünlü ya? <laughs> Ünlü bir şarkıyı hiç... Ha, evet duymuştum ama bilemezdim yani. Net, net şekilde bilemezdim. Yalın'a buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
beş yüz bin like gelirse <laughs> yanına çıkarıyoruz.
beş yüz bin like gelirse Yalın geliyor arkadaşlar. Şu aramızda oturuyor Yalın.
<laughs>